Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte değişik değişik sakızlar deneyeceğim. Ama arkadaşlar ben bunları çok sık tüketmiyorum. Bir de arkadaşlar zaten hepsinin sağlıksız olduğunu biliyorum ama video için aldım. Bir de arkadaşlar benim yine bir tane dişim çıktı. Şu an tavşan gibi görünüyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi birinci ürüne geçelim. Evet, inceleyelim. Arkadaşlar bu nasıl? Ee, böyle şey, nasıl desem, bu sakız değil arkadaşlar. Bu değişik bir şey, anlamadım. Arkadaşlar bu arada vegan yazıyor şurasında, şöyle görebiliyorsanız şurasında vegan yazıyor. Üstü bu şekilde sarı bir şey. Ee, bir de arkadaşlar e, vişne aromalı, bir de karpuzlu. Zaten şuradan anlamışsınızdır. Şimdi açmaya geçelim de tatacağız arkadaşlar. Ben bunu çok isteyerek almadım. Ama yine de tatmak için aldım. Şu kırmızı jeli birazcık kötü olabilir. Arkadaşlar ben küçükken çok A S M R seviyordum ama artık hiç sevmiyorum. Bu arada ben hala şöyle sesleri seviyorum. Bu şekilde. Şimdi açıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Zaten böyle bir şey olacağı belliydi arkadaşlar. Böyle paketini de attım. <laughs> Arkadaşlar şurasında kırmızı jel var görüyorsunuz. Burada da yeşil bir dolgu var. Bunu açması zor. Açtım. Çok güzel kokuyor arkadaşlar. Keşke size de koklatabilsem. Bu şekilde. Azıcık koymuşlar. Şimdi arkadaşlar tadım yapacağım. Şimdi bir tane şöyle yeşil şeyden alacağım. Arkadaşlar bu ne? İçi niye böyle? Birazcık tiksindim ama. Arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar bal gibi. Ama bal, bal gibi kıvamı var. Şimdi tadacağım. Eğer düşmezse. Arkadaşlar çok düşüyor bu. Neyse şöyle bir saracağım. Okey. Hmm. Çok güzel arkadaşlar. Beğendim ama ekşi. Dışındaki şey çok ekşi. Ama güzel tadı. Siz de almak istiyorsanız arkadaşlar alabilirsiniz. Grocery'den aldım. Mükemmel, on üzerinden dokuz. Çünkü çok ekşi sevmem. Bu arada arkadaşlar benim bu yediğim değişik bir şey. Bu sakız değildi. Bu değişik bir jelibondu. Şimdi arkadaşlar ikinci şeyime geçiyorum. Bu da değişik bir şey, böyle göz. Bunu da Grocery'den aldım. Arkadaşlar bu çok oynak bir şey. Bir de sanırım vıcık. Yani ağzımda çok kötü vıcık olacak. Çok kötü olur vıcık. Ben sevmem. Arkadaşlar bir türlü açamadım bunu. <laughs> Zor açılıyor bir de. Arkadaşlar bakın çok yağlı gibi. Neyse. <laughs> Tadına bakacağız. Öyle hemen yorum yapmayacağım.
Şimdi arkadaşlar açmaya şöyle açtım. O değişik kokuyor. Elime alacağım. Ha, çok değişik. Hmm. Hmm. Bakın arkadaşlar. İçi böyle nasıl desem jel. Hatta sıksam yine jel var ama çok sert. Tadı güzel ama çok sert arkadaşlar yani. Anlamadım. <laughs> Ama yiyeceğim. Size de puan yap vereceğim. Arkadaşlar yani ben çok beğenmedim açıkçası. Çünkü arkadaşlar hem sert hem de içindeki o şey tadı çok kötü. Bir de ellerim yapış yapış oldu zaten. Toy Joy yazıyor arkasında. Şimdi arkadaşlar sakızlara geçeceğim. Çok heyecanlıyım. Arkadaşlar bu arada gözü e, yirmi dört mü yirmi beş liraya falan aldım. Ucuz ama tadı çok kötü. Grocery'den aldım yine. Evde arkadaşlar zaten kötü bekliyordum yani. <laughs> Çok da güzel beklemiyordum açıkçası. Şimdi arkadaşlar üçüncü ürünümüze geçelim. Evet arkadaşlar üçüncü ürün böyle. Bir tane bubblegum arkadaşlar. Ee, sakız demek. Bu Noodle'da zaten Noodle ben Noodle'ı hayatımda bir kere yemiştim. Tadı da güzeldi ama bir daha da yemedim. Onu da arkadaşımda yedim. Ee, şimdi arkadaşlar üzerinde şöyle bir tane noodle var. Sanki böyle görünüyor. Ama içi öyle değildir kesin. Diyerekten açmaya geçiyorum. Bu sakızmış arkadaşlar. Arkadaşlar bu ne? Ay, çok pis kokuyor. Arkadaşlar niye bu kadar pis kokuyor? İçinde şöyle bir tane cımbız çıktı. <laughs> Hmm, çok pis kokuyor. Arkadaşlar ben bunu yemek istemedim ya. İçi de şöyle arkadaşlar azıcık koymuşlar. Şöyle yeşil. Bir de üzerinde bir şeyler var şöyle beyaz toz. Ay arkadaşlar iğrenç kokuyor. Hmm. İğrenç. Aa, ay bu ne be? Arkadaşlar. Bu sakız ama tadı iğrenç. Arkadaşlar çok pis kokuyor. Tadı da iğrenç. Ya almayın. Yemin ediyorum.
Çok kötü, altmış lira bir de. Of, çok kötü tadı arkadaşlar, midem bulandı. Ben böyle geçsin istemiyordum. Evet arkadaşlar, tekrardan size göstereyim. Şu şekilde görüntüsü var ama o kadar çok değil. <coughs> Azıcık. İçine cımbız koymuşlar bir tane. Ama arkadaşlar çok kötü kokuyor. Hiç iç acı, açıcı değil. Tadı da çok kötü. Almayın. altmış lira para tuzağı. Bir de arkadaşlar Grocery'den aldım yine. Yani parayı vermek isteyenler alabilir yani. Şimdi son ürünümüze geçiyoruz. Doğru mu? bir, iki. Evet arkadaşlar, son ürünümüze geçeceğiz. O da böyle bir tane sakız. Bubblegum tat, Bubblegum yazıyor ama Bubblegum Tutti yazıyor. Ee, şimdi bunu da deneyeceğiz arkadaşlar. Böyle pembe çilekli. Arkasını okumadım. Okumak da istemiyorum. İçinde glikoz şurubu falan olduğunu bildiğim için arkadaşlar. Bunu da açacağım. Arkadaşlar bu ne? Aa, arkadaşlar içi pembe şöyle. Böyle. Şimdi bunu ağzıma sıkacağım. Ben bunu... Ha, geliyor. <laughs> Arkadaşlar çok komik değil mi? Ben bunu gelene kadar akşam olur bence. Yeter bence bu kadar. Hmm. E bu sakız değil ki. Arkadaşlar bu bildiğiniz şeker. Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar bu ne? Bakın. Ben bunu sakız diye aldım. Herkes deniyor. Sakız sanıyor bir de. Ben sakız sanmıştım bunu. Arkadaşlar ama bu sakız değil. Böyle hani bayram şekerleri olur ya böyle. Ucuz. Onlar hemen ağzınızda erir böyle. Ama hemen. Onun gibi. Ama çilekli ben beğendim arkadaşlar. Hmm. Bu arada bu gözü on üzerinden iki veriyorum. <laughs> Çünkü aşırı sert. Bu Noodle'a da on üzerinden bir veriyorum. Çünkü arkadaşlar o kadar pis kokuyor ki böyle nasıl desem bir şey gibi kokuyor arkadaşlar. Ama ben bunu çok beğendim. Bunu yine Grocery'den aldım arkadaşlar. Ee, evler, evimin yakınında Grocery var. Ondan alıyorum. Böyle bir şey.
Güzel bence. Çilekli arkadaşlar. Ee, ben bunu dediğim gibi Grocery'den aldım. Kaç lira olduğunu bilmiyorum. <laughs> Bakmadım. Ama tadı çok güzel. on üzerinden on veriyorum. En sevdiğim ürün bu oldu. Bunu iki vermiştim. bir vermiştim. Bunu arkadaşlar on üzerinden zaten dediğim gibi dokuz vermiştim. Yani en beğendiğim bu ve bu oldu. Başka da hiçbir şey beğenmedim yani arkadaşlar, bu ne? Direkt bu ne? Arkadaşlar benim bir tane ürünüm eksik. Ha, burada. Arkadaşlar ben buna son ürün demiştim ama bu son ürün değilmiş. Şurada bir tane Big Bubble'ın e, unicorn yumurtası arkadaşlar. Bu da sakız sanırım. Bunu açacağız. Açtım. Böyle pembe. Ben üç rengini aldım arkadaşlar. Mavi ve sarısını aldım. Onu da göstereyim. Evet arkadaşlar, dediğim gibi şu şekilde. Bir de bir tane gözün kırmızısını almıştım. Mavi de almıştım. Ama bunu sanırım annem tadına bakar. O şekilde şöyle üç renk almıştım. Bir sarı, bir de mavi almıştım dediğim gibi. Bir de şöyle pembeyi açtım ama yine de paketine koyup göstermek istedim. Şu şekilde üç renkli. Bunun güzel olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi pembeyi açmıştım. Şöyle dışı şu şekilde pembe. Dışında mavi mavi bir şeyler var. Mavi mavi bir şeyler koymuşlar. Ee, konfeti parçası desem olmaz. Niye bir tane sakıza konfeti parçası konulsun ki? Ben hep arkadaşlar bunu küçükken diyordum ki aa konfeti parçası öyle al şey diyordum. Ama arkadaşlar değil. Şimdi bunu tadacağım. Hmm. Çok ekşi. Arkadaşlar bir çiğnenmedi ya. Çok büyük. Rengi pembe. Yumurta ağzıma sığmıyor, konuşamıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir tane tabağa koydum. Dediğim gibi arkadaşlar böyle nasıl desem çok büyük. <laughs> Ama tadı güzel. Ekşileri sevmem pek. on üzerinden beş verdim. Güzel ama ekşi yani. Dışındaki şu mavi şey ekşi arkadaşlar. O ekşi. <laughs> Yani ekşiyi severseniz alın. Ben on üzerinden beş verdim. Dediğim gibi. Evet arkadaşlar, ben size çok beğenmediğim ürünleri bir söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlar e, şunu beğenmedim.
Tekrardan göstereyim şu kötü kokan şeyi. Şöyle içine bir de cımbız çıktı. Ben bunu çok güzel bir şey sanıyordum ya. Bu ne böyle? Bununla şey mi verilir para? Neyse arkadaşlar yani. Bir de şu açtığı, açmadığım göz arkadaşlar. Tojo'yun markası. <coughs> Ben bu kadar kötü bir şey sanmamıştım bu ikisini. Hele ki bunu. Arkadaşlar bunu annem bile dedi, aa alalım mı dedi. Ben de tamam dedim. Onun için inanmıyorum yani. Çünkü kötü. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi bu, bu ürünleri çok sık tüketmeyin. Çünkü arkadaşlar bu sağlıksız yiyecekler, mesela şunun gibi. Bu da hepsi sağlıksız bunların ama ben video amacıyla aldım. Siz de bir kereliğine tadına bakabilirsiniz arkadaşlar. Görüşürüz.